Haccacı zalimin askerleri Basra'ya dayandığı zaman zamanın büyüğü Hasanul Basri Hazretlerine Basralılar etrafına alıyorlar. Efendim diyorlar, dua edin bu bela üstümüzden kalksın. Eğer içeri girerse Haccacı zalim adı üzerinde <laughs> hepimizi katleder. Hakikaten de dünya tarihinde ilk kez tavansız hapishaneleri icat eden adam. Tavan yok. İçeridekiler güneşten, yağmurdan ve kardan tam nasibini alsın diye <laughs> tavansız hapishaneler kurdurmuş ve 200 bine yakın adam içeride ölmüştür. Zulümde böyle bir adamdır. Küfe'ye vali olarak tayin edildiği zaman o zamanın resmi adeti vali cumayı kıldırır. Minbere çıkıyor, cemaate şöyle bir bakıyor ve minberdeyken diyor ki Küfeliler, o başlarınız omuzlarınızın arasında koparılmayı bekleyen olgun elmalar gibi ne de iştah çekicidir. Hutbede söylenen söz bu. Haccacı zalim bu ve Basra'ya dayanmış. Karşı çıkamıyorlar. Bu gelirse bir tane sağ adam bırakmaz. Ne yapacaklar? Hasanul Basri Hazretleri sağ. Etrafını alıyorlar. Efendim dua et. Allah bu beladan bizi kaldırsın. Deyince diyor bela olduğunu biliyorsunuz. Allah'tan geldiğini de biliyorsunuz. O halde günahlarınıza tövbe edin. Allah kaldırır. Dediğini yapıyorlar. Anlaşılmaz bir şekilde Haccacı zalim rotayı çeviriyor, başka tarafa hücum ediyor. Basralılar kurtulmuş oluyorlar. Allah bazen kullarını tedip etmek için, onları düzeltmek, ıslah etmek ya da kahretmek için zalimi musallat eder. Moğol saldırılarını bir düşünün. Bütün İslam aleminin altını üstüne getirdiler. Allah niye bu kadar fırsat verdi Moğollara? Ve dünya tarihinde ilk görülen hadise, galipler mağlupların dinine girdiler. Başka hiçbir dönemde böyle bir olay yoktur. Moğollar İslam alemini yıktılar, yaktılar ve Müslüman oldular. Adeta kendileri bir süpürgeydi, bir el onlarla İslam aleminin bütün pisliklerini süpürdü, temizledi ve Moğollar İslam'a dahil oldular.